<laughs> Ey yavrum be. <laughs> Alo. Bu kadar güzel mi olur mu? Ne oldu? Bastırmadan çekin. Bastırmadan çık. Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne iyi. Ne oldu? Ne oldu? Efendim, kemer. Kemer mi? Kemer. Kemer. Ey maşallah. Şuraya bak. Çek çek çek. O Vay bak. Ne var Sen giresin. Vallahi ya. Sen giresin. Daha koyacağım mı? Tamam, ben de, ben de tamam, ya. Bu kadar yeter. <laughs> ya, ya sen de yaptın ya. <laughs> Buka, telefonun nerede? Oturuyor. Oturuyor. Bağırdı. var. mı? Ses var mı? Var lan. kalkmıyor artık. Ya bir da verin ya şu adamları. Söyle bir zeki. Evet, eleman burada kopardı ben hey bak dedim. Hani ne açtı da Açtı. <laughs> açtı mı? Çok şey Aslında güzel oldu da. Güzel oldu. Hmm. çok güzel. Başım çok güzel. Ay, cipcide. Cipcide. acele etsinler.